Ha, 3, 2, 1, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms oynuyorum. Sizden önce baya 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 bir kastım. Yani toplasam toplasam indirdiğimde bir hafta falan olmuştur. Gücüm şurada gösteriliyor zaten. Şöyle bence çok iyiyim. Böyle. Bu arada benimle oynamak isterseniz hemen böyle krallığımın ismini vereyim. İsterse kafama gidip uçabilirim de. Bir şey çıkmaz kesin. Bana hiçbir şey çıkmaz.
Bana çıkıyor arkadaşlar.
Ama bir saniye, bir saniye. Şunu tıkla. Şunlara yardım et. Onlar bile
On the battlefield, my lance is my life.
Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bir buradan çıkar mısın abi?
bir şey olmaz. Dur bir ya. Güçlendiriyorum komutanlarımı.
Arkadaşlar.
I will protect the city till my last.
Abi bir yukarı çık.
Çıkamam.
Loyalty, order, sacrifice.
Dur. Şunları kullan. 8 gitsin, bir şey olmaz. Al çıktım.
Bak. Abi. Hangisi ben?
Römer, ihr werdet den Rhein nicht überqueren.
Bu ne diyor ne?
Hangisini ben çıkarmıştım?
Hangisini mi sen çıkartmıştın?
Hangilerini ben çıkarmıştım?
Sen bakayım bu neydi?
Non ab numero virorum, nec ab mensura corporis, sed ab bono anime bellum censebitur.
Bu değil. Şunu çıkart. Dur dur. Bu.
Όλοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο.
Evet arkadaşlar. Bunu ben çıkardım.
Bunu çıkarttı.
百発百中。
Bir de bunu mu ne Bunlardan birini çıkarttı.
I will protect the city till on the battlefield, my lance.
The Legion awaits your command.
Bunu çıkarttı bunu. Bir de bir tane daha bir şey çıkartmıştı destansı. Bunu çıkarttı. Ha, başka bir şey çıkartmış ama hatırlıyorum bir tane var böyle. Güçlü bir tane.
Non ab numero virorum, nec.
Bu değil.
兵无常势，水。
Dur bu.
Hostis etiam praeceptor est.
Bunu çıkarttı bir de. Neyse çok konuşmadan birilerine saldıracağım ben. Bu arada hemen şeyimi vereyim bu arada. Size demiştim. Krallığa genel bakış. Ben neredeyim? Ben buradayım herhalde. Dur dur, buradan niye gösteriyorum ki ben? Direkt kendi şeyime girelim, buradan göster.
Kral tablo.
Yazacağım. Gerçek hayattaki ismini.
Kalorum Krallığındayım. Bu arada o Tolonda, hatta Kral Tolonda hesabı ilk hesabım. Bu ikinci hesabım. İkinci hesabımı kasıyorum. Şuradan ödülleri de alayım. Ne var ki? Onda zaten
Bana sandıkları açtıracaksın. Tamam.
en güçlü vali yakında başlıyormuş. 3 saat 50 dakika mı? Şuradan hepsini alayım. Katılmayacağım savaşa. Dükkan. Ne işe yarıyor? Pasaport sayfası. Buradan satabiliyorum. Bunu kesinlikle satmayacağım. Bunu biriktirmeye çalışıyorum. Ama şuradan mesela bunu sat gitsin. Neyse. Şuraya bakalım. Keşke o para yok ya. Birliğime katılmak istiyorsanız şurası, şu MR05, bu birliğe katılabilirsiniz.
Arkadaşlar, burada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın değil de isterseniz atın, istemezseniz atmayın.
Ama bu videonun ben bir ayda 50 görüntülenmesine ulaşacağına çok eminim var ya.
Bence 3 günde.
Niye diyoruz ki biz abone ol, abone ol? Zaten abone olmuyorlar. Boş ver, abone ol deme. <laughs> Bırakın ya. Yenile yenile. Benden güçsüz gelmiyor ya. Yenile yenile yenile.
Bununla mücadele edeceğim illa. 5 kere çıkarttım bunu ya, artık yeter. Şöyle şuradan atlatacağım, hemen gelsin, atlat. Victory. Kazandık. Bir tane daha mücadele edeceğim. 72 ile dersem beni yener belki. O zaman 61 ile. Savaşa atla. Victory.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Abim abone olun diyorlar için yüklüyorum. Abone olmuyorlar zaten. Boş ver, abone ol deme.
Duyduklar zaten. Abone olmuyorlar. Boş ver. Like bile atmıyorlar ya.
Like'ın kaç?
1000.
Abonen kaç?
92. Kaç gündür 92 bak. Kaç gündür?
Belki 94.
94 olmadı ya.
Bir bak.
Şuna bakamam.
Niye?
İşte.
İşte diye bir şey. İşte deme bence. Bakacağım videodan sonra. Arkadaşlar bu arada çok zamanımız yok.
Gönderelim. Var, bayağı var.
8 artı 7 15.
Start 7 15.
Yani 8 dakikamız var arkadaşlar. Neden? Çünkü 15 dakikadan fazla YouTube bize izin vermiyor. Değil mi abi?
O topluluğa katılacaktım ama dedim, katılmadım. İyi ki katılmamışım. Şunları toplayalım. Eski yerim burası. Buradan hep yakınlarda bir köy var. Gel. Sen de gel. Yakınlarda bir köy var. Sen de gel. Yakınlarda bir köy var. Sen de gel. Yakınlarda bir köy var. Oyunda toplam 140 tane kabile köy keşfetmişiz. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Eski şehrim Kamerina. Benim ilk şeyim buydu. Hatta ben tam şuradaydım. Buradaydı binam. Burası birliğin başkanı, ben bunu biliyorum. Bu benim üzerimdeki. Bunlar hiç gelişmemiş ya. Direkt şuna tıkla.
Şunları yap. Ben böyle hep yapıyorum ki bunlar güçlensin. Bazen boşluk bırakıyorum. Postada ne var? Şunlardan bir şey var. Uf ya, şu birlik hep bir şey çıkar. Şey bir şey mesaj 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 mesaj. Bıktım şu mesajlardan artık. Ne var ne var ne var ne var. Şu sistemde de var. Ya nasıl 2000 vali Tunç çağına giremedi ya? Ben bile oyuna girdiğim ilk gün neredeyse demir oluyorum ya. Demirden bir önce oluyorum. Bunlar nasıl Tunç'a giremiyor? Kaç tane var? Ulaşma var. 4000 var. Bunu zaten yapmıştık. Bu var. İlk günde değil mi? 3 tane 24 saatlik. Benim ışınlanmam yok ki. Alırım da hiç gerek yok hiç. İhtiyacım belediyeyi yükseltince falan. Onarmıştık biz burayı. Dur onar onar. Onar. Çin ne?
The annals are shrouded in fog. Dispel the fog through daily exploration.
Tamam bu birde bir diyor. Ödüller diyor. Geç bunları ya. Bunlar ne? Geç. Çık. Ne oldu gene? Şurada ne var? Git diyorum. Nerede? Buraya tıklıyorum.
Yapmış olmam lazım. Tamam, yaptım. Ne bekletiyorum? 14-15 dakika. Kimi yenerim ya? Karakale. Savaş bitmiş. Ne diyor? Ne? 24, 23, 22, 21, 19, 18 bekliyorum. Ne olacak? Lütfen etkinlik sayfasından ödülleri al. Tamam, 1. Bunlar yok oldu mu şimdi? Aa, yok oldu. Ben bu etkinliğe katılamadım bile ya. Açmışım. Öğelere hiç girmedik. Şundan açalım. Ben
Im Teutoburger Wald endet deine Geschichte.
arkadaşlar bu arada en iyi bununla buymuş.
Im Teutoburger
Ben direkt Almanya'yı seçtim. Çünkü da var.
Wald endet dein
兵无常势，水无。
Ama bunu da seçebilirsiniz oyunun ortalarında.
För Oden!
Bunu size önereyim. Burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Video bit. Pardon, bitiremedim.